Rüstem abi her gece yaptığı gibi kayığıyla balığa çıktı. Zevk-i sefa adamdır kendisi. Biz gene sabahın ilk ışıklarıyla elinde balıklar şu kapıdan girecek diye bekledik. Ama olmadı bu sefer. Çok severdi denizi, deniz de onu seviyormuş demek bırakmadı. Ağlayan mı ben burada ha?
Gözyaşı akıtabiliyorsan ağla. Gözyaşı olmazsa komediye kayar.
Ya şu zevki sefa adamı demesem, böyle şu saatte gelirdi, bu saatte giderdi falan desem daha inandırıcı olmaz mı ha Tekin?
Yok. Ee, şöyle saati nereden biliyorsun diye sorarlar. Repliği hiç değiştirmeyelim bence. Hatta bence ağlamayın da siz. Çünkü gördüm ağlayınca abartıyorsunuz biraz.
Ee, benim hiç repliğim yok. Bana sormazlar mı? Bana niye yazmadın? Tembel herif.
Ee, şimdi şöyle sigortada Şenol Bey'in adı geçtiği için size bir laf gelmez.
Evet, peki ödemeyi hemen yaparlar mı acaba Tekin?
Vallahi eğer inandırıcı olursak bir iki haftaya yaparlar ödemeyi.
Oh.
Tamam. O zaman vizyondan parayı kazanınca Rüstem abi denizden döner. E ölmemiş. Biz de parayı geri öderiz. Mis gibi plan. Alles klar.
İğrenç ama mis gibi plan. Sanat için yapıyoruz sonuçta değil mi?
Tabii tabii sanat için, sanat için.
Rüstem abim, sanat için ölür müsün abim?
Afişte adım yazacak değil mi?
Ya ne demek? Anısına bile yazacak. Anısına.
Beyden abi yükseldik sizin sayenizde. Demek ki ölümüz değerli. Varım be. Ölürüm ulan be. Sanat için ölürüm ulan. Ölürüm.
Ürperdim yemin ederim.
Vallahi o zaman ölüm ilanını verelim gitsin. Ne dersiniz?
Evet evet. Verelim gitsin.
Hayırlı uğurlu olsun Cemil cümlemize.
Sağ olasın Rüstem abicim. Allah razı olsun.
Babacığım hayırlı ölümler nasip etsin Allah işte.
Başımız belaya girerse de keserim senin.
Tekin bize birer orta kahve yap. Hadi.
Hadi çap çap.
Tekin.